Evet, Ne Yedi kanalına hoş geldiniz. Çok uzun bir aradan sonra beraberiz. Bunun bir sebebi vardı. E, diyet baş e, diyet yapmaya başladım. E, yüz beş kiloları falan bulmuştum. Dedim ki artık bu böyle gitmeyecek. Zaten kanalın ilk bölümlerine dönerseniz bu kanalda zaman zaman gelecek çok güzel yemekler yapacağız. Zaman zaman da gelecek diyet yapacağız. O çok güzel yemeklerle aldığımız kiloları geri vereceğiz demiştim.
Yemek çok güzel bir şey arkadaşlar. Severek yiyoruz. Yemeğe devam edeceğiz. Ama e, ilerleyen tarihlerde bu sefer ne yemedi diye bir kanal açıp nasıl kilo verileceğini de size göstereceğim. Bu en az üç ay sonra olacak. İyice bir toplanalım, iyice bir kilomuzu alalım. Ondan sonra nasıl kilo verileceğine dair bilgileri de size vereceğim. Ve yine Slim Fit olarak bu sefer karşınıza çıkacağım.
O sürece girdim ve iki ay boyunca e, bayağı dikkat etmeye çalıştım. Bunun sonucunda da on altı kilo vermeyi başardım. Hala da e, devam ediyoruz. İnşallah bir dört kilo daha verebilirsek yirmi kiloyu bulunca artık böyle seksen beşlerde, seksen dörtlerde e, duracağız. Bugün de yine e, benim diyetisyenim bir günü, haftada bir günü bana veriyor. Hani istediğini ye diyor. Ben yine de o günleri e, çok hoyratça kullanmamaya çalışıyorum. Ve e, sağlıklı bir şeylerle tekrar geçirmeye çalışıyorum. Bugün de onun için size muzlu kurabiye yapacağız. Şeker yok, yağ yok, sadece muz ve Hindistan cevizi kullanacağız. Ben de ilk defa deneyeceğim. Her zamanki gibi ilk defa yapıyoruz bu yemeği sizinle. Belki yapabileceğiz, belki yapamayacağız. Küçük muzlu kurabiyeler yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? O zaman gelin malzemelerimizi sayalım. Gerçekten çok basit malzemelerimiz. iki adet muzumuz var. iki adet de iki adet dediğim iki bardakta Hindistan cevizimiz var. Bunları ezeceğiz. İçine Hindistan cevizi koyacağız. İyice karıştıracağız. Hamur kıvamını alacak. Ondan sonra şekil verip yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika pişireceğiz. Muzlarımızı tabağımıza aldık. Şimdi ezeceğiz. Ondan sonra içine Hindistan cevizini döküp iyice karıştıracağız. Gördüğünüz gibi basitçe muzlarımızı çatalla ezdik. Bunda hiçbir şey yok. Şimdi sıra Hindistan cevizini koymaya geldi. Muzun içine iki bardak, iki su bardağı Hindistan cevizini koyacağız. Ondan sonra iyice karıştırıp bir hamur kıvamını e, elde etmesini umacağız. Bakalım gerçekten bir hamur kıvamı alacak mı? Hindistan cevizimizi gördüğünüz gibi içine döküyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bir hamur kıvamını aldı. Ee, şekil vermeye çalışacağız. Bakalım gerçekten şekli alacak mı? Çünkü kafam hala basmıyor. Un yok, bir şey yok. Nasıl o tutacak bilmiyorum. Ama bir deneyeceğiz. Ee, eğer şekli tutarsa da fırına atacağız. Ben de merak içindeyim. Bir tane güzel öğünümüz var. Onu da bakalım iyi mi harcıyoruz, kötü mü harcıyoruz? Hep beraber göreceğiz. Diyet yapmak zor. Yani zor derken aslında galiba seçeceğiniz kişi de çok önemli. Yani hangi doktorla yola çıkacağınız çok önemli. Çünkü o size e, gerçekten motive mi ediyor, kötü mü hissettiriyor, ne olduğunu e, iyi seçmek lazım. Bir de e, kafa olarak hazır olmak lazım. Yani biz bir sürü defa denedim ama kafa olarak hazır olmadığınız zaman maalesef olmuyor. E, tabii ki hani sağlık sorunu olmadan e, biraz kilolardan arınmakta fayda var. Sadece diyet yaparak da olmuyor. E, bu süreçte çok uzun yürüyüşler yaptım. Uzundan kastım, e, bilenler bilir, Yoğurtçu Parkı'ndan e, Suadiye'ye yürüyüp Suadiye'den de tekrar Yoğurtçu Parkı'na kadar e, yürüdüm. Bu da yaklaşık böyle iki buçuk saat, üç saat süren bir yürüyüş oluyor. E, ama çok büyük faydasını görüyorsunuz. Tabii ki vücuda göre, işte e, kan değerlerinize göre, her şeye göre e, yapacağınız diyet değişiyor. Onun için şunu yapın, bunu yapın demek çok doğru olmuyor. E, onu en iyi doktorunuz biliyor, bir kontrol eder. Onun üzerine size ne yapmanız gerektiğini söyler. Ona göre bir liste hazırlar. E, kafanıza göre bir diyet yapmamanızı tavsiye ediyorum. Ee, başınızda daha fazla şişirmeyeyim. Şimdi kurabiyeleri fırına atalım bakalım. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Gayet güzel oldular. Çok az, çok az biraz fazla kızardılar şu kenarları ama olsun. Gayet güzeller. Ee, bunları istiyorsanız şimdi böyle sade sade yiyebilirsiniz. Ama kardeşim ben diyette değilim, daha da güzel yemek istiyorum diyorsanız o zaman bunun üstüne güzel bir e, krem çikolata sürebilirsiniz. Gayet güzel olur. Üstüne bal dökebilirsiniz. Yine aynı şekilde çok e, güzel olur. Az daha böyle bir tat vermek istiyorsanız sadece ve sadece tarçın dökebilirsiniz. O da gayet güzel. E, Lotus bisküvi kreması var biliyorsunuz. Onunla deneyebilirsiniz. O da gayet efsane oluyor. Ben e, tabii ki e, sade yiyeceğim. Bir tane de sizin e, yanınızda tadayım. Bakalım nasıl olmuş.
Hindistan cevizini seviyorsanız bence efsane. O muzun güzel e, tadını da alıyorsunuz. Gayet başarılı yani. Ben gerçekten şaşırdım. O kadar güzel bir e, lezzet yakalayabileceğimizi düşünemiyordum. Gayet güzel olmuş. Dediğim gibi farklı lezzetlerle daha da tatlandırabilirsiniz. Ama ben şaşırdım açıkçası. Gayet iyi yani, beklediğimin çok üstünde olduğu için hatta şu an mutlu bile oldum diyebilirim. Zaten fark etmişsinizdir. Dediğim gibi siz e, bir sürü çeşitle bunu çeşitlendirebilir ve daha da tatlandırabilirsiniz. Umarım e, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. E, yapmamızı istediğiniz, ilk defa denememi istediğiniz yemek tarifleriniz varsa yorumlar kısmına onları da ekleyebilirsiniz. Ee, yeni tariflerle inşallah yine beraber olacağız.